Buluşmuştur. Kadının Adı Yok kitabının o kadar satmasının nedeni de buydu. Yani bu tartışmaya açıktı mesela, edebi midir, değil midir vesaire. Bence bunun hiç önemi yok. Bence ulaştığı kitle ve dönüştürdüğü kitle 80'li yıllarda inanılmazdı ve evet, popüler kültür anlamında çok kıymetli bir yerdeydi. Bu noktada dizilere, bugünkü dizilere baktığımız zaman şimdi o popüler kültürün biraz farklı bir noktasında olduğumuzu görüyorum ben. Yani çok fazla dizi seyredemiyorum açıkçası. Ama mesela Kral Kaybederse diye bir dizi var. Ben orada Merve Dizdar'a hayran olan biri olarak oradaki o canlandırdığı Fadi karakterinin, bir narsist herife takılmış olan bir Fadi'nin adamı en son tokatlaması, dövmesi noktasında işte tamam dedim, bir ümit var burada. Yani Fadi